Basıyorum. Ön kapı açık mı? Ön kapıyı açabiliyorsun.
Edinilen bilgiye göre Kastamonu'nun Cide ilçesinde meydana gelen olayda bir turizm firmasına ait park halindeki yolcu otobüsünde yangın çıktı. Yangını gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen ekiplerin müdahalesiyle yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Olay sırasında turizm firmasının sahibi aileye ait Cide Limanı'nda bulunan teknede de yangın çıktı. Yangını gören vatandaşlar durumu 112 Acil Çağrı Merkezi'ne bildirdi. İhbar üzerine limana itfaiye ekipleri sevk edildi. Teknede çıkan yangın ekiplerin müdahalesiyle söndürüldü. Yangınların kundaklama neticesinde çıktığı değerlendirilirken polis ekipleri her iki yangınla ilgili de inceleme başlattı. Polis ekipleri tarafından yapılan incelemeler neticesinde tekne ve otobüsün EA tarafından kundaklandığı tespit edildi. Gözaltına alınan şahsın aile içi alacak verecek sebebiyle tekne ve otobüsü kundakladığı öğrenildi. Şahsın emniyetteki işlemleri devam ediyor.